Ah Ali Bey ah. Sen istihbarattan Yusuf Çetin'le ne işin var acaba? Öğrenelim.
Komiserim hoş geldin. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Korkut Ali Türkoğlu. Komiserim, sanırım sana gerçek bir yemek borcum var.
Galiba.
Ali komiserle dışarı çıktı. Gelir birazdan.
Komiserle.
Hı. İşbirliği içindeyiz biliyorsun. Haptor'un karısını onun sayesinde aldık. Konuşsalar iyi olur yani.
Aynen.
Gerçek yemek dediğim bu muydu?
Nesi var, kötü mü?
Bence şahane, bana uyar.
Nereden başlıyoruz?
Nereden başlayacağız? En başından. Hayır, ben zaten öyle çok tesadüflere falan inanan bir insan değilim. Ama bu kadar fazla karşılaşmamız garipti zaten. Altından bir şey çıkacağı belliydi. Önce Avusturya, sonra stadyum, sonra Suriye'de hastane. Bence senden şüphelenmekte ve bir tık haz etmemekte haklıydım. Ha?
Haptor'un evini kaçırmışsın.
Ne? Haptor'un evi mi?
Hı. Seni baygınken ben taşıdım. Bir de kaçmaya çalışırken arkandan bir iki kişi halletmiş olabilirim.
Güzelmiş. Çok lezzetli.
Öyledir. Hem beni okuma derdimiz de yok.
Ya gerçekten. Biz niye oraya gittik? Şimdi bana sakın şef arkadaşımlara girmeyin ha? Karşımda oturan adamla mı ilgiliydi?
Buraya girmeyelim şimdi, boş ver.
İyi. Sorguda söylediklerim peki. Sallama mıydı hepsi?
Elindeki dosyada ne yazıyorsa onu söyledim.
Madalya. Güzel yazmışsınız.
Madalya gerçek. Ama detayına girmiyoruz.
Öyle olsun.
Evet komiserim. Senin hikayen ne?
Ne bilmek istiyorsun?
Birçok şey. Cesursun. Her şeye atılıyorsun. Elinde sınır ötesi bilgiler var. Beni kelepçeledikleri zaman odandaki tahtayı gördüm. Şimdi ben de düşünmeden edemiyorum. Bir komiser bu bilgilere nasıl ulaşır?
Şimdi biz sana artık gizli bilgi falan diyemiyoruz değil mi?
Yani istiyorsan söyle. Bilgileri aldırırım.
Bak en iyisi şöyle yapalım. Hiç kasmayalım. Ben sana hepsini dosyalayıp göndereyim. Okursun.
Olur.
Ya onu bunu bırak da annem bana nasıl yalan söyledi? Hayır yani insan koskoca kadın yalan söylemez herhalde diyor.
Annem benim istihbaratta bilgisayar teknisyeni olarak çalıştığımı zannediyor.
Bana stadyumda çalıştığını söyledi.
İşte sen ona öyle söyleyince o da bozmamış. Yani benim söylemek istemediğimi düşünmüş.
Hı. Geleceğim o yemeğe.
<laughs> Saçmalama.
Vallahi geleceğim. Geleceğim. Annene söyleyeceğim yani. Oğlunuzun stadyumdaki görevine son verdim. Çok verimli bir çalışan değildi.
Yapmazsın.
Yapmam. Belki. Ama bir şartla.
Dinliyorum.
Ali, ben Haptor ve çevresini yakalamak için çok emek verdim. Gelişmelere dahil olmak istiyorum.